Çocuklar, Ballerina Cappuccino'yu çağıralım mı?
Sayayım.
Belinda çağıralım mı?
Sayayım.
Arkadaşlar biz Ballerina Cappuccino'yu arıyoruz şimdi. Hemen gelecek ve Furkan'la Belinda'ya dans etmeyi öğretecek. Öğretsin mi? Ya Tung Tung Sahur da gelirse yanında?
Ben oynayayım.
Korkarım ben. Siz korkar mısınız Sahur'dan?
Kokayım.
Belinda sen?
Kıkıyor.
Aa, o zaman gel şimdi Furkan, elini ver bana. Ballerina Cappuccino lütfen bizim evimize gel. Belinda ile Furkan seninle dans etmek istiyor. Aa, gelin şimdi oturalım. O genelde şuraya geliyor. Bakalım gelecek mi? Aa, çocuklar, Ballerina Cappuccino geldi ama Tung Tung Sahur'la gelmiş. Çok korkuyorum. Aa, Tung Tung Sahur da dans ediyor, bir şey yapmıyor. Çocuklar, çocuklar dans ediyorlar. Ballerina Cappuccino ile dans ediyorlar. Süpersiniz ya. Şu tarafta geçin biraz, bu tarafa geç Belinda birazcık. Ya çok güzel dans ediyorlar arkadaşlar. Tung Tung Sahur da geldi ama bu sefer bizlere karışmıyor. Çünkü Ballerina Cappuccino yanında. Ballerina Cappuccino'ya söyledik biz arkadaşlar. Tung Tung Sahur artık kimseye zarar vermiyormuş. Çok iyi anlaşıyor arkadaşlar. Süpersiniz. Hadi Belinda dans et. Oo, süpersiniz. Sevdiniz mi çocuklar Sahur'u? Sahur da çok iyi değil mi bu sefer? Ballerina Cappuccino da çok iyi bence. Çok güzel dans ediyorsunuz. Aferin size. Ya canlarım benim. Süpersiniz. Aa, Belinda gitsin mi artık? Ama gidebilir anneciğim şimdi. Gel gel Furkan, gel gel. Hadi hadi devam edin çocuklar.
Abi. Anne, anne, abi.
Belinda kimi aradın?
Ben de götürdü ağladım.
Niye karton ket arıyorsun anneciğim? Şimdi gelirse ne yapacağız? Ver çabuk o telefonu. Arkadaşlar karton ket aramış. Ne yapacağız? Furkan niye tutmadın Belinda'yı? Furkan ne yapacağız şimdi? Karton ket gelir evimize. Çabuk kaç. Kapı çalmıyor. Buraya gel. Kapı çalmıyor. Abo Furkan, ses geliyor. Sanırım karton ket geliyor arkadaşlar. Çabuk gel. Ay, ayak sesleri geliyor. Belinda neden aradın karton keti? Furkan neden engel olmadın?
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Karton Cat kesin bu topu alacak. Almaya gelecek. Bu topu oraya koyacağız. Karton Cat girer girmez yastıkla orayı kapatacağız, tamam mı? Sonra sen o pompadan alacaksın, yüzüne sıkacaksın. Tamam mı? Yüzüne onunla sıkacağız teyzeciğim. Şimdi sen oraya yat. Bakayım Karton Cat gelmiş mi? Evet. Yat şimdi teyzeciğim. Anneciğim sen de yat, çabuk oraya saklan. Bakalım Karton Cat gelecek mi? Hiç ses çıkarmayın, tamam mı? Ben de şuradan hemen bakacağım. Karton Cat gelmiş mi gelmemiş mi bakacağız. Tamam mı teyzeciğim?
Hadi geç.
Evet, ses yapmayın.
Geç geç.
Heh, kalın orada, kalın. Kalın orada. Furkan bakayım sana da. Tamam. İyisiniz değil mi çocuklar? Belinda seni. Senle küseceğim ben. Sen nasıl ararsın Karton Cat'i? Şimdi gelip bütün balonlarımızı alacak ya. Bekleyin çocuklar, ben hemen şuradan izleyeceğim, tamam mı? Eyvah! Arkadaşlar topun yanına yaklaştı. Karton Cat gelmiş. Belinda saklan oraya, seni alır sonra, saklan. Çabuk Furkan sen de saklan. Bir plan kurmalıyız. Bu Karton Cat'i göndermeliyiz. Çok korkunç ya. Çocuklar saklanın çabuk çabuk. Çabuk. Gitti Karton Cat, gelin şimdi bir daha gelecek. Belinda, Furkan şunu al, şu topu al. O topları çok seviyor. Oraya sakla hemen. Al topu. Oraya sakla, sakla. Koy oraya Belinda. Koy oraya.
Ay iki dokunmuşlar ya.
Gel. Gel çabuk çabuk çabuk. Atınızı da koy oraya. Belinda gelin şimdi yanıma. Gelin çabuk. Şuraya gelin yanıma. Çık buraya. Furkan sen orada dur. Belinda sen de orada dur. Furkan anladın mı planımızı? Karton Cat gelecek. Hemen oraya girecek topları almaya. Ben alacağım. O yastığı oraya kapatacağım, tamam mı? Karton Cat oraya girdiğinde kapattığımda çıkamayacak bir daha. Sen de onunla böyle sıkarsan yüzüne Karton Cat gidecek ve bir daha da gelmeyecek. Belinda bir daha arama, tamam mı?
Tamam.
Söz mü?
Geç.
Belinda sen hep söz veriyorsun ama yine arıyorsun ya. Bu Karton Cat başımıza bela olacak anneciğim. Ya Furkan'ı alıp kaçarsa ne yapacağız?
Ben onu şişi. Hadi biz.
Bekle, bekle, gelmiş arkadaşlar, gelmiş. Vah arkadaşlar, bakın bakın. Bakın geçti oraya. Topların oraya geçiyor. Arkadaşlar hemen planımızı uygulayacağım ben. Hemen uygulayacağım. Furkan gel çabuk, Karton Cat orada. Çabuk gel. Al şu yastığı. Al şu yastığı teyzeciğim. Büyük yastığı al. Büyük yastığı. Anneannenin büyük yastığını al. Çabuk onu alın. Al onu. Çabuk oraya kapatalım. Çabuk Furkan çabuk. Geçin. Geç oradan geç. Karton Cat. Kal orada Karton Cat. Kal orada. Furkan. Furkan hadi şimdi pompala Furkan. Pompala. Belinda hadi. Vurun ona. Vurun ona.
Tehlikeli.
Oo gitti çocuklar, gitti. Başardık çak. Çak Belinda gitti karton ket. Anneciğim çabuk alın o yastığı geri yerine koyun çocuklar. Karton ketten de kurtulduk. Bir daha kimse karton ket aramayacak, tamam mı? Başımıza bela olacaktı arkadaşlar ya. Çabuk koy. Hemen Belinda'dan telefon almam lazım. Karton ket arıyordu arkadaşlar. Aldım telefonu. Anneciğim çok zorla gönderdik. Sen hala arıyorsun ya.